Bağlantılarınızın doğru olduğundan emin olun. Kablo bağlantılarınızın doğru olduğundan emin değilseniz, modem kurulumuna hazırlık ve bağlantılar videosunu izleyebilirsiniz. Kablo bağlantılarınızın doğru olduğundan emin misiniz? Modeminizin markasını seçin. Modeminizin modelini seçin. Internet Explorer veya Mozilla Firefox gibi bir web tarayıcısı açın. Adres satırına 192.168.1.1 yazın ve Enter tuşuna basın. Karşınıza gelen şifre alanına küçük harflerle TTNET yazın. Sisteme giriş düğmesine tıklayın. TTNET şifresiyle giriş yapamıyorsanız modeminizi resetleyerek fabrika ayarlarına geri döndürün ve TTNET şifresiyle giriş yapmayı tekrar deneyin. Resetleme işleminin nasıl yapılacağını bilmiyorsanız modem kurulumuna hazırlık ve bağlantılar videosunu izleyebilirsiniz. Modem arayüzüne erişmek için şifrenizin TTNET olarak kalmasını istiyorsanız vazgeç düğmesine tıklayın. Modem arayüzüne erişmek için isterseniz kendi belirleyeceğiniz şifreyi de kullanabilirsiniz. Yeni şifre alanına belirleyeceğiniz modem arayüzüne erişim şifrenizi yazın. Onaylamak için tekrar yazın alanına aynı şifreyi tekrar yazarak onaylayın. Belirlediğiniz modem arayüzüne erişim şifrenizi not etmeyi unutmayın. Şifrenizi unutursanız modeminizi resetleyerek fabrika ayarlarına döndürüp TTNET şifresini kullanabilirsiniz. Uygula düğmesine tıklayın. Şifre alanına az önce belirlediğiniz şifreyi yazın. Sisteme giriş düğmesine tıklayın. Gelişmiş ayarlara gidin seçeneğini işaretleyin. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. Ekranın alt kısmında yer alan Uygula düğmesine tıklayın. Modem arayüzüne eriştiniz. Buradan modeminizin ayarlarını yapabilirsiniz. Sol tarafta yer alan Ağ menüsüne tıklayın. Geniş alan ağına tıklayın. Ağ protokolü alanının PPPoE ve enkapsülasyon modunun LLC şeklinde seçili olması gerekmektedir. Bu adımda ilgili alanlara ADSL kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekmektedir. ADSL kullanıcı adınızı ve şifrenizi bilmiyorsanız sözleşmenize bakabilir veya TTNET müşteri hizmetlerini arayarak öğrenebilirsiniz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazarken Türkçe karakter ve boşluk kullanmayın. Kullanıcı adı alanına ADSL kullanıcı adınızı yazın.
Kullanıcı adınızın sonunda @ttnet uzantısının olduğundan emin olun. Bu uzantı yoksa kullanıcı adınızın sonuna eklemelisiniz. Şifre alanına ADSL şifrenizi yazın. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. VPI değerinin 8 olması gerekmektedir. VCI değerinin 35 olması gerekmektedir. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. Uygula düğmesine tıklayın. İnternete erişmek için modeminizin kablosuz ağına şifre vermeniz gerekmektedir. Aksi durumda tüm ayarlarınız doğru şekilde yapılmış olsa da modem internet erişiminizi engelleyecektir. Lütfen güvenliğiniz için modeminizin kablosuz ağını şifreleyin ve şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Nasıl şifre vereceğinizi öğrenmek için lütfen izlemeye devam edin. Kablosuz ağa tıklayın. Kablosuz ağ ismi alanında modeminizin modeli yazmaktadır. Dilerseniz bu ismi silerek kablosuz ağınıza kendi belirleyeceğiniz ismi verebilirsiniz. Güvenlik modu alanından WPA PSK'yı seçin. Dilerseniz diğer şifreleme yöntemlerinden birini de seçebilirsiniz. Kablosuz ağınıza erişebilmek için kullanacağınız bir şifre yazın. Belirlediğiniz kablosuz şifresini not etmeyi unutmayın. Şifrenizi unutursanız modeminizi resetleyerek modeminizin fabrika ayarlarına dönmesini sağlayabilirsiniz. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. Ekranın alt kısmında yer alan Uygula düğmesine tıklayın. Modem ayarlarınızı tamamladınız.